Merhaba arkadaşlar, bugün yeni video. Buraların neden boş olduğunu sormayın. Şimdi bizim hani böyle Gateteo serimiz vardı ya. Bilin bakalım ben yeni serileri alırken ne fark ettim. Gateteo'da bir, de, bir tane de böyle küçük bir paketimiz varmış. Ben bunu yeni fark ettim. Şey hazırlarken bu alanı. Ee, bugün biz bu iki serimizi bitireceğiz. Bunun şerefine yeni serilerimiz var. Şöyle bir seri. Ee, kırmızı temalı eşyalar. Paket olarak ne yapabilirim bilemediğim için böyle yapmayı tercih ettim. Yoksa güzel paketler yapardım. Biraz değişik duruyor ama olsun. Şu en sevdiğim aralarından. Ee, bir de adını unuttum. Neymiş? Wumi. Wumi koleksiyonu. Ee, şöyle bir pizza Wumi var. Ee, ekmek gibi bir Wumi var. Bisküvi Wumi var ve böyle bir taco Wumi var. İçlerinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Unuttum. Görünmüyordu. Neyse. Bugün bu serimizden de açacağız ve biz bugün bu iki serimizi açacağız. O yüzden bunları kenara alalım. Yani bitireceğiz. Ee, bundan şunu açmak istiyorum. Bundan bu yeni geldiği için merak ettim. Neymiş acaba? Açma, açalım. Açmak diyorum. Şundan da rastgele bir tane alalım. Bunlar şeye geçsin. Buradan bir tane açalım. İyi. Niye beceremiyorum? Normalde bundan diye ses gelmesi lazımdı. Böyle şey olmalıydı. Çat diye. Neyse. Bu yeni serimizden açalım. Bugün ben şunu açmak istiyorum. Ve bu yeni serimiz. Ben bundan bugün şunu açacağım. Hemen kenara alalım. Kaç paket var? Eğer sayabilirseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle. Alamam. Böyle. Defter. O zaman defterimiz gelsin. Evet. Hemen açalım sayfamızı. Ee, Miko'yu açalım. Bu açacak yeri varmış. Ne çıkacağını birazcık hatırlıyorum. Altıyı bir gram hatırlamıyorum ama. Neyse.
Burada var mı? Açamadım. Ha, evet, tahmin ettiğim şey çıktı. Ee, bize bugün böyle bir tane Miku çıktı. Yalnız bu paketin içinde açılmış. Neyse açalım. Ee, bu arada bu beş numaralı Miku. Böyle uçuyor. altı numaranı merak ediyorum. Ee, bitirdik. Bitirdik, bitirdik. Açmıyoruz, açmıyoruz, açmıyoruz. Bu seriyi açacağız. Gezegenler. Açalım. Bize bugün böyle bir güneş çıktı arkadaşlar. Böyle bu üç numara. Bu arada numaralarını yaz. Yani rastgele yazın. Güneş sistemine göre değil, uydurarak yazdım. Zaten hepsi yok. Bu yeni sayfamız böyle koleksiyonumuzun. Açalım. Bunu kenara alacağım. Oo, bize bugün dört çıktı sanırım. Evet. Bugün bize McDonald's patatesi Wumi çıktı. Açalım. Açtım. Ha. Şuraya bir şey yapmayı unutmuşum. Böyle yaptım gitti. Yapıştırdım. Devam edelim abim. Neyse, beyaz kedi yani Gateteo. Söyleyemiyorum. Yani üzgünüm. Gateteo birazcık değişik isim olduğu için. Bu niye bu kadar küçük? Ağlıyor. Ağlayan Gateteo. Neyse. Sayfamız böyle oldu. Bir öncekinde de bize para basan Gateteo çıkmıştı. Maçı. Buna koymamış mıyım? Koymuşum. E tabii ki üç numara çıktı. üç numarada böyle bir şey çıkmış. Arkadaşımın galiba ilk boyadığı bu olmuş. Çünkü bunlar da biraz boyası bitmiş gibi olmuş.
E, bu arada yeni gelenlere söylemek istiyorum. Bunları ben çizdim, arkadaşım boyadı. Anneannemin evinde bir arkadaşım var. E, kuzenim diyebiliriz. E, yeni sayfalarımızdan biri de böyle. Açalım. Uuu, bize bu mu çıkmış? Ne olduğunu bilmiyorum ama uuu yaptım. Bugün bize Bubble Tea Hello Kitty çıktı. Bu Hello Kitty'li böyle şeyler. Paketlerine de çizmeye üşendim. O yüzden böyle karakterler çizdim. Dört değil mi? Evet. Bize bugün böyle çıktı. Dört numara. Fazla çizerdim normalde. Ama sınavlara hazırlanıyordum bu seriye. Bakın böyle çıktı. Sushi. Ee, bir paket yok mu? Çünkü ben bu seriyi bitiriyoruz dedim. Bu paketi açmışız. Aa, bunu açmamışız. Bu seriyi bir sefer bitiriyoruz. O zaman bunu açalım. Şanslı olan paketimiz buymuş. Açamam açamam. İyi. Oo, bugün kaç mı? Dört. Ya keşke bunu açsaydım. İstediğim sushi bir türlü çıkmadı. Neyse. Sinirlenmeden devam edelim. İstediğim sushi'nin en çok ay en son çıkması da gıcık oldu. Neyse. Bunu bir sonraki videoda açacağız o zaman. Mini kapibara serimiz. Normal kapibarayı gibi boş verin. Her seferinde söylemem şaka mı? Uuu, hamama gitmiş kapibara. O da minik. beş numara. Bize bugün niye arkası boyanmayanlar çıktı? Bu bir iki üç özel olsun. dört beş normal olsun arkadaşlar. Böyle oldu. Arkadaşlar bir tane daha Gateteo açalım mı? Açalım. Çünkü çok açasım geldi. Çok açıklayıcı çünkü çok açasım geldi. Ee, paketler nerede? Burada. Paketlerimiz daha fazlaydı. Neyse. Araya kaynamıştır. Ben onları bulurum. Bunlar arasından bugün şu biraz, biraz buruşmuş, bunu açalım. Bakalım bugün bize nasıl bir Gateteo çıkacak. İkinci Gateteo'muz. Bu Gateteo üzgün çıktı. Bu da mutlu olsun. Açıyoruz. Bu da sinirli çıktı.
Sadece bu mutlu sayfamızda. Şimdi Liga Teteo yapıştıralım. Ve böyle oldu. Sushi koleksiyonunu daha sonraki videomuzda bitireceğiz arkadaşlar. Çırt. Neyse hemen soruya geçelim. Sorularımız gelsin. Şunu açmak istiyorum. Bakalım neymiş. Baby Monster. En sevdiğin yemek ne? Ee, benim en sevdiğim yemek kremalı mantarlı tavuk. Veya makarna aynısı. En sevdiğim renkle benim en sevdiğim renk aha buradaki renk, yani bebek mavisi. İkincisi lila, üçüncüsü de toz pembe. Hangi kalemi önerirsin? Ee, benim önereceğim kalem markası Touch Sketch. Ben bunların hepsini Touch Sketch ile yapıyorum. Marker kalemi. Yani şu boyalar. Marker. Daha fazlası var da onları getiremem böyle çantada. yüz altmış sekiz tane kameraya sığdıramam. Neyse. Favori animasyon karakterinin adı ne? Benim favori animasyon karakterimin adı Stitch. Belki bilirsiniz Stitch'i. E, hangi takımlısın? Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Daha öbür takımlarla dalga geçmek gibi olmasını istemiyorum ama ben Galatasaraylıyım. Yani bu normal bir şey. Herkes kendi takımını tutabilir. Şimdi size etraftaki dağınıklığı göstereyim. Şunları da kenara alalım açmadığım yeni seriler. Neyse devam edelim. Bakın şimdi. La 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 la. Tabii ki bu iki video. Burada açılmamış paketler var. Açılmış mı bu? Açılmış paketler var. Yağlı kağıtlar var. Silgim. Bir sürü yağlı kağıt. Açılmış açılmamış paketler, seriler. Yeni seri bile burada karışık. E, atmıyorum direkt çöpe çünkü ben bunları deftere yapıştırıyorum ve videoda da bir dakika durun çöpe atayım deyip böyle çöpe atamam. Neyse bir sürü. Burada da seri var. Tersten aç. Burada da başka seriler var. Bunları bir videomda açmıştım. Komşumun yaptığı seri. Yani karşı komşunun. Şu da arkadaşımla üşenerek normal sticker'dan yaptığımız seri. Bir sürü. Ve kan kanka diyorum arkadaşlar. Neyse. Ben bu videoları çekerken çok alan harcadığım için kendime bunun için raf yaptım. Yeni serilerin hepsi bu kutuda. Burada açtığımız seriler var yine burayla aynı üşendiğim için. Burada açtığımız yorumlar var. Burada da açmadığımız yorumlar var.
Bir sürü. Neyse. Hoşçakalın. Şöyle yapacağım. Tekrardan. Hoşçakalın. Ve ben e, bazıları, yani benim okuldan arkadaşlarım nasıl yapıyorsun diye sormuş. Hemen cevaplayayım. İşte böyle. Rafım var. Şu kamera açsam mesela arka, ay aynada görünürüm falan. Mesela şurası kamera ya. Ters çeviriyorum, kamera buraya geliyor.